Bugün Ayanis Kalesi'nde Dünya Yürüyüş Günü etkinlikleri kapsamında kurumumuzda görev yapan sporcularımızla birlikte etkinlik yapıp farkındalık oluşturmak istedik açıkçası. Aynı zamanda biliyorsunuz Ekim ayı e, meme kanseri için de farkındalık ayı olduğu için sporcularımızın büyük bir kısmı bayan olduğu için meme kanseriyle ilgili de bir farkındalık oluşturmak istedik.
Ayanis Kalesi'nde yaptığımız zirveyle hem spor etkinliklerimizi hem tarihi güzelliklerimizi, Van'ımızın güzelliklerimizi e, insanlara tanıtmak, burada yaptığımız spor faaliyetleriyle bir farkındalık yaratmaktı. E, bugün hem İpekyolu Belediyesi bünyemizde hizmet gören sporcularımız, hem sporcularımıza hizmet veren antrenör arkadaşlarımızla birlikte Ayanis Kalesi'nde Dünya Yürüyüş Günü kapsamında bir zirve gerçekleştirdik. bir Ekim otuz bir Ekim arası Dünya e, Meme Kanseri Farkındalık Ayı olduğu için de onu da bu spor alanımızla birleştirip bir farkındalık yaratmak istedik.
Burada çok güzel bir etkinlik gerçekleştirdik. Gerek zumba, gerek pilates, gerek e, yoga dalında e, güzel etkinlikler yaptık üyelerimizle beraber. Burada spor yaptık. Burada olmak çok güzeldi. E, isteyen herkesi e, bir, bir sonraki etkinliğimize bekleriz.
Bu hafta hem meme kanseri farkındalık hem de Dünya Yürüyüş Haftası. Biz de bu kapsamda İpekyolu Belediyesi olarak Ayanis Kalesi'nin zirvesinde bu müthiş manzarada birbirinden güzel faaliyetler gerçekleştirdik. Ben de bu etkinliğin bir parçası olmaktan çok mutluydum. Değerli katılımcılarımıza çok teşekkür ediyoruz. Meme kanserinde erken tanı hayat kurtarır.